Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine çok efsane bir VS videosuyla karşınızdayım gençler. Yine Hüseyin Mert hediyeleri dağıtmaya devam ediyor. Bugün de şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Şu anda yanıma bir tane takipçimi aldım abi. Ve takipçimle beraber VS atacağım. 3 olan kazanacak. Eğer ki takipçim beni VS'de yenerse yeni sezon Brawl Pass'i alması için hesabına elmas yükleyeceğim arkadaşlar. Ve şu anda yanımda Sedat var kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Bugün beni VS'de yenecek mi kardeşim? Ben nasılsın falan anlamam.
Yeneceğim tabii.
Ben direkt saplar geçerim kardeşim.
Yeneceğim abi, yeneceğim öyle.
Tamam kardeşim, sen kendine güveniyorsun. Ben de kendime güveniyorum arkadaşlar. Bakalım bugünkü bölümde Sedat mı yenecek yoksa ben mi yeneceğim? Ve ilk olarak Piper'la başlıyoruz. Sedat gel buraya. Senin hakkını bir alayım da kardeşim. Şöyle bir havam bir sönsün ya. Arkadaşlar bu arada Sedat şu an 25.000 kupa olmuş en yüksek. Göreceğiz abi, hazır verip giriyoruz. Bu arada arkadaşlar diğer videolarda sizlerle vs atmamı istiyorsanız, cezalı ödüllü vs atmamı istiyorsanız bu videoyu Sedat ne yapsınlar?
20 bin like olur mu?
20 bin like olmaz da arkadaşlar. Siz videoyu beğeni gene atın abi. Yani herkes videoyu beğeni atsın değil mi Sedat? Sen geçen videoyu beğeni attın mı Sedat?
Evet evet. Attım attım abi.
O yüzden de arkadaşlar bak beğeni attığı için VS'yi aldım. Şimdi benden Brawl Pass kazanma ihtimali var. Yeni karakter Sam'i kazanma ihtimali var. Kardeşim gel bakayım şöyle. Oğlum çok uzak vurdum ya. Arkadaşlar şimdi içine içine gireceğim Sedat'ın. Sedat nereye kaçıyorsun oğlum? Gel gel. Allah arkadaşlar dur.
Ben kaçmıyorum abi, sen kaçıyorsun.
Dur. Hayır ya. Abi ya. Çocuk Brawl Pass'i duydu ya arkadaşlar. Bir anda gaza geldi abi. Gerçekten gaza geldi. Neyse abi alacağız Sedat'ı. Oğlum üstüme gel Sedat. Abi Sedat temkinli oynuyor arkadaşlar ya. Sedat.
Abi alacağım seni demiştim ya.
Sen beni alamazsın. Aha boşa gitti. Vallahi şeyi de boşalttı arkadaşlar. Çaktırmayın. Geliyorum lan oraya. Sen mi beni yeneceksin lan? Oğlum sen Allah arkadaşlar geliyor bu. Şöyle bir tane vursam vurdum mu ben sana?
Vuramadım.
Oğlum vurdum gibi hissettim gençler ya. Dur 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 dur. Hop Allah cezanı vuracak. Beyler vuracak. Aksesuarı kullandı mı lan bu arkadaşlar? Vallahi görmedim. Lan çok baskı altına aldı beni.
Abi açıl.
Gençler yolluyorum, kaçma işte bu.
Hayır. Ulti atamadım ya. Hayır ya.
Yıldızı da alıyorum. Hayırdır Sedat? Benim adım Hüseyin Mert.
Hop zıplayayım şöyle.
Edirne Merkezi Pert Sedat. Gel buraya gel. Gel buraya gel. <laughs> Arkadaşlar çok meydan okudum. Meydan okumasının cezasını şu anda çekiyor. Al bakalım bunu Sedat. Bir de şunu al Sedat.
Ya ya.
Oy! Sen de aksesuar kalmadı değil mi Sedat? Adamı işte böyle yaparım kardeşim. Gençler Sedat geri geliyor. Lan vuramadım. Hayır dur. Dur alacak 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 arkadaşlar alacak. Hopluyorum, hayır öldüm öldüm abi. %100 öldüm. Ya hayır 75. Lan öne geçti. Arkadaşlar son 10 saniye ilk maçı kazanacak mı? Hadi bakalım geliyorum.
Ben daha da
Acaba nereye gitti? Aha Sedat burada. Sedat lan ota bastım abi, ota bastım ya.
onu da aldım.
Tamam abi ilk maçı kazandı. Güzel arkadaşlar şu anda durum 1-0. Sedat içimden geçtin lan. Vallahi helal olsun kardeşim sana.
Sağ ol abi. Şimdi karakter.
Gençler şimdi ikinci maça giriyoruz. Bu sefer Brock olsun arkadaşlar. Brock'la beraber girelim. Bakalım Sedat bugün bizden yeni sezon Brawl Pass'i kazanacak mı? İkinci maça hızlı bir şekilde giriyoruz gençler. Bu sefer Sedat'ı almam gerekiyor abi. Çünkü çok sinir oldum. Piper da geldi abi. Son anda beni aldı ya. Ya gerçekten böyle bir terbiyesizlik olamaz ya. Gençler şöyle bir şey yapalım. Oo Sedat sen zıplama şeyine de binmiyorsun ha. Şu yıldızı bir alabilir miyim kardeşim?
Tabii.
Alacağım bir yıldızım vardı da benim.
Abi aldın da yedin be.
Tamam teşekkürler.
Of bomba.
Aldım 7. Gençler şu an bir tane yıldız aldım ama dur bakayım. Gel lan buraya Sedat. Sedat seni yaklaştırmayacağım oğlum buraya. Gel lan buraya. Sen hala beni yeneceğini düşünüyor musun kardeşim?
Düşünüyorum tabii ya.
Hadi bakalım göreceğiz arkadaşlar. Ve Hüseyin Mert karşısında Sedat. Kim kime dumduma yapacağız göreceğiz arkadaşlar. Bana artistlik yaptı, meydan okudu. Ama meydan okumasının cezasını çekecek. Lan oğlum bir dakika geliyor beyler. Geliyor üstümüze üstümüze geliyor Sedat. Çılgın Sedat. Beni darlama lan sakın. Oğlum bu niye öfkelendi ya?
Aa, dur bekle Ecelin geliyor.
Allah geliyor arkadaşlar. Abi bu öfkeyi nasıl aldı arkadaşlar bu? Benim de öyle bir öfke almam lazım. Sedat bak sen bu işi biliyorsun ama yanlış biliyorsun be kardeşim. Sen bu işi bil. <laughs> Oğlum bir yıldızla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu nasıl bir vs oluyor? Çıldıracağım ya. Şu an bir tane yıldızla devam ediyoruz. Ve Sedat yemedin mi onu?
<laughs> Dojladım dojladım.
Oy!
Tam attın zıpladım.
Arkadaşlar. Ama bir şey diyeyim mi? Onu zıplamasan sen bitiyordun Sedat. Vallahi billahi bitiyordun, yemin ediyorum bitiyordun. Arkadaşlar Sedat'a şöyle bir seri saldırı yaptım. Hayır. Ah!
Hop hop.
Abi. Dur al Sedat oğlum, roket yolladım gelmedi. Lan hayır. Arkadaşlar hayır. Ben de yolluyorum. Sedat. Ya abi ultim de boşa gitti ya.
Yes.
Ultim de boşa gitti ya. Arkadaşlar şu an çıldırdım ya.
Yes be.
Bak son anda geldi aldı Sedat beni. Ulan Sedat sen var ya bittin lan. Sen var ya o roketleri yiyeceksin Sedat.
Allah.
Gel buraya 18 saniye. Sedat alacak mısın? Hadi bakayım Sedat. Lan arkadaşlar vurmam lazım. Vurmam lazım hayır.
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 Gel lan buraya Sedat. Abi. <laughs> Lan oğlum oyun dondu dur. Dur. Arkadaşlar. Hayır. <laughs> Abi. Kim kimi? Ya abi son mermi gitmedi ama ya.
Woohoo!
Son mermi gitmedi ya. Abi çıldıracağım ya. Tamam arkadaşlar şu an durum 2-0 abi. Sedat geliyor, durum 2-0. Üçüncü maçımıza giriyoruz gençler. Bakalım abi bu sefer de Rico ile beraber <laughs> oynayacağız. Eğer ki bu maçı kazanırsa gerçekten benden direkt Brawl Pass alacak arkadaşlar. Ama öyle kolay kolay benden Brawl Pass alabilir mi? Alamaz arkadaşlar. İçinden geçeceğim. Gel bakalım buraya Sedat. Sedat sen bu sefer var ya iki maçı sana bilerek yendirdim. Pardon yendirdim arkadaşlar, yenildim. Ama arkadaşlar bu sefer yenilmeyeceğim. Rico da kendine güveniyor mu kardeşim sen?
Güveniyorum ya. Kolta kötüydüm ama bunda güveniyorum.
Gel bakalım sen. Oğlum kostümün bile yok ya. Ya Sedat sen nasıl bir güven içerisindesin anlamadım ya.
Abi
Arkadaşlar bu arada her kostümü olan da iyi oynamıyor yani. Ben böyle gaza getiriyorum ama arkadaşlar kendim gaza getiriyorum da. Nane yiyoruz lan buradan. Ulan Sedat kaçtın lan. Bu arada gençler yanlış aksesuar almış olabilirim abi ben. Şu an bende hangi aksesuar var?
ne aldın?
Duvardan çarpma mı var lan?
Ha ben de onu aldım. Ben de onu aldım. Ben de onu aldım.
Tamam sıkıntı yok o zaman arkadaşlar. Ya oğlum Rico. Aha Rico hızlandı. Rico Hızlandı. Abi hızlı rekor severim işte bu.
Benim de. Hayır ya.
Şu anda 4-2 öndeyim arkadaşlar. 4-2 öndeyim. Ve bakalım Sedat ne yapacak? Sedat'cığım gel buraya gel. Sedat'cığım gel buraya. Bugün o Brawl Pass ve yeni karakter için oynuyorsun ama kardeşim.
Sen gel abi.
Öyle kolay değil. Önce beni yenmen gerekiyor. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi Sedat bende mükemmel oynuyor. Hayır. Lan ultiye geldim ya. Ultinin gazına geldim abi. Manyak gibi ultinin gazına geldim. Bak adam geliyor benim şeyimde zıplıyor. Oğlum sen niye benim şeyimde zıplıyorsun ya? Arkadaşlar benim zıplatma haritamda zıplıyor. Hayır. Ulan hızlandım hızlandım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hızlandım şu an. Arkadaşlar yavaşladım. Yavaşladım hızlandım. Hızlandım yavaşladım yavaşladım hızlandım. Duvardan çarptırır mıyım?
Hop.
Çarptıramadım ya. Abi 7-4 önde. Gel lan buraya. Ninja X.
Abi nereye gitti ya?
Gel buraya. Gel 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 gel. Gençler 800 can. İşte bu <laughs> oğlum, nereye atıyorsun diye.
Abi nereye atıyorum ultiyi ya?
Abi ultiye otobastı.
Ya yanlışlıkla attım ya.
Manyak ya. Şu anda 8-7 öndeyim arkadaşlar. 8-7 öndeyim. Gel lan buraya. Terbiyesiz. Gençler geliyor. Gel buraya. Gel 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 gel. Arkadaşlar 8-7.
Hayır.
Arkadaşlar basıyorum. <laughs> Ve işte bu be.
Hayır.
10'a 7 yeniyorum. Şu anda durum 2-1 arkadaşlar. 2-1. İnşallah çeviririz abi. Hadi bakalım. Son maç mı yoksa diğer şey mi göreceğiz. Şimdi sırada koltuğa geçiyoruz abi. Koltuğa geçiyoruz. Gel. Hızlı bir şekilde buradan koltuğu almam <laughs> lazım.
Tamam.
Bu sefer Sedat maçı alırsa abi gerçekten benden bedava bir şekilde yeni sezon <laughs> Brawl Pass'i anında kazanacak.
Üçüncü.
Bakalım Sedat alacak mı arkadaşlar, görecek. Hızlı bir şekilde girdik abi.
Al abi sormam bile ayıp ya.
Sedat. Alacağım diyorsun yani. Sen kendine güveniyorsun Sedat.
Alacağım alacağım.
Ama Sedat az önce var ya son anda aldın değil mi?
Aa bak
Bak ucunda orada var ya bir dokunsam Brock'la gidiyordun Sedat. Vallahi gidiyordu arkadaşlar. Ama şimdi Colt'ta orada oğlum benim elim ayağım titredi.
abi orada sen hata yaptın ya.
Son saniyeler geldi. Ben de şey oldum. Ben de tedirgin oldum anasını. Arkadaşlar Sedat'ı şöyle bir alırsam güzel olacak. Hadi Colt. Gel lan buraya. Ulan, ulan Sedat. Ulan Sedat işte bu.
Hayır lan.
Güzel arkadaşlar. İlk şeyi alıyoruz. İlk killimizi alıyoruz. Mükemmel oldu şu an.
Şöyle zıplar gibi.
Şu anda mükemmel oldu. Zıplarmış gibi yaparsan adamı zıplatırlar Sedat. <laughs> Arkadaşlar güzel bir şekilde devam ediyoruz. Bu maçı vermeyeceğim abi. Bu zamana kadar verdiğim maçlar bilerek verdim arkadaşlar. Sedat da kendi aldığını zannediyor. Asıl maç şimdi Sedat. Gel buraya. Az önce noob gibi oynadım yalandan. Sen de hemen bir gaza geldin Sedat. Ne oldu sana? Gel buraya gel. Arkadaşlar gel buraya gel. Lan Sedat. Hayır.
Hop.
Abi kaç canın var senin? La oğlum çok az canı var ya.
Çok az kaldı. 300 canına kurtuldum ben.
Abi gençler bak ben gene gaza geldim. Böyle Sedat artistlik yaptım ama. Sedat <laughs> nereye salladın ultiyi Sedat? Ama güzel arkadaşlar. Benim için güzel bir ultiydi evet. Gel lan buraya Sedat. Lan Sedat hep çalılara gidiyorsun. Oraya buraya gidiyorsun. Yoksa yanıma gel lan terbiyesiz. Gençler gel dedim geliyor lan adam.
Geliyorum.
Oğlum gel dedik adam harbi geliyor gençler.
Hop.
Hayır ya. Abi ben niye ultinin gazına geliyorum ya?
Arkadaşlar Sedat'a Brawl Pass mi geliyor? Hadi bakalım. Ya Sedat Brawl Pass'i kazanacak ya da arkadaşlar göreceğiz. Göreceğiz abi. Göreceğiz, göreceğiz, göreceğiz. Gel burayı Sedat'cığım. O Brawl Pass'i sana almak yok Sedat. Arkadaşlar bir saniye. Son 15 saniye. Bakalım Sedat mı alıyor ben mi alıyorum? Gençler şöyle sallıyorum bütün mermileri. Ya oğlum nasıl fake atıyorsun sen? Bunu nasıl kaçma ya? Gençler dibine girmem lazım artık.
Kolaydı.
Hayır. Hayır. Ve gençler Sedat bu maçı da kazanıyor abi. Gerçekten arkadaşlar yapacak bir şey yok. O zaman kardeşim sen benden bugün yeni sezon Brawl Pass'i kazandın. Hayırlı uğurlu olsun Sedat.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Vallahi arkadaşlar Sedat bugün benden yeni sezon Brawl Pass'i ve yeni karakteri kazandı. Dediğim gibi siz de vs atmamı istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ekranın önceki videoları koydum, onları da izlerseniz sevinirim. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın ve bay bay.